Sayın Muhtarım şimdi bize Hopka Dağı'ndaki gelin güvey olayı anlatacak.
Evet.
Göster bakayım neresi gelin güvey?
Şimdi gelin güvey o iki hopka kar gözüken yerin o bölgede iki tane.
Evet.
Gelin güve o taş birbirine. Ya Rabbi demişler, orada güç bir durumda kalmışlar. Bizi ya kuş et ya taş et demişler. Cenab-ı Allah taş etmiş. Böyle söyler dedelerimiz.
Bir hikaye.
Evet, bir hikaye yani bu şekilde olmuş derler. Taş olmuş onlar diye bahsederler geçmişten beri böyle.
Evet. Orada bir kubbe, türbe falan var mı?
Biliyoruz yani. Türbe orada ziyaret var öbür tarafta. Ziyarette falan öyle şeyler var. Bu bölgelerden ziyaret tepesinde falan çok harp da olmuş. O bölgelerden Maraş, Kıbrıs Harbi'nde bile derler ki bazı sarıklı kişiler harbe gitmiş diye söylenir böyle yani. Geçmişte böyle harp zamanlarında. O bölgede şehitler falan da var. Üç olan var. Üç olan orada da şehit, üç tane şehit mezarı olduğunu söylüyordu. Bir Hasan emmi vardı rahmetlik. Üç tane şehit var orada diye söylüyor adam, ziyaretine gidermiş arasına. O da geçen sene öldü Hasan amca. Esimek'ten bir tane vatandaş.